Bak. O kadar yoğun olacak bir güne benziyor ki. Gittim kepimi unuttum. Geri dönüyorum evime. Neyse. Arkadaşlar Zerda'ya gidiyorum hazırlanmaya. Orada hazırlanıp okula gidip diploma alacağız. Fotoğraf çekimimiz falan var. Her neyse bu kadar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kafalısın buralar.
Açık abi. <laughs> Zerda kombinim. <laughs> E gel artık ya. Zerda. Niye çıkmıyorsunuz yukarıya? Bun, bunlar neymiş bunlar?
Saçım ve ben arkadaşlar. Size mükemmel saçımla uzun süre sonra merhaba diyorum.
<laughs> Bunlar. Bak Zerda babanın terliğiyle çıktım sanırım. <laughs> E selam verin lan kameraman.
Hareket çekerdim de neyse.
Aa, karanlık karanlıkta kalıyorsunuz.
<laughs> Kameradayız. Şey yemez.
Neyse yukarı, karanlıkta kalıyorsunuz. Yukarıda açarım artık. Niye kavga ettiniz lan? He?
Sus lan. Sus.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Terlik ver lan bana.
Bu Zerda'nın sevgilisi.
Kanka yazlık terliklerim şey oldu.
<laughs> Bu Zerda'nın sevgilisi. Bunun adı var mı?
Hangisi?
Bunun Yumoş.
Yumoş.
Yumoş Zerda'nın sevgilisi.
Kanka iyi olmuş bence.
Oğlum.
O kadar da olsun yani. <laughs> Sen Zerda'yı bu haliyle çekiyorsun Zerda senin.
Evet. Bir şey demez. Gördü çektiğimi.
Yüzünü çekmesin de. Çek.
Ev turu. <laughs>
Benim sorunum değil bir kere. Yani bu senin ve Zerda'nın son dakika olayları yüzünden.
Size şimdi çiçek göstereceğim abi. Bu ne? Bu ne bu ne? Bu ne? Orman mı burası abi?
Niye salak salak hareketler yapıyorsun?
Oda turu. Şunlara çökeceğim arkadaşlar birazdan. <laughs>
Kanka askılarım dolu benim.
Çıkart iki tanesini iki dakikalığına.
Tamam keserim.
Ölmezsin.
Elim ayağım titriyor benim. Niye? Normal mi? Heyecandan değil abi. Tansiyonum düşüyor herhalde.
Koyma askıya, bir şey olmaz.
Hazırlanacağız. İş bugün.
Üniversite hayallerini yıkmayın benim.
Hayatım geçirir misin?
İnşallah yarabbim Allah'ım.
Geçiririm.
Sağ olasın.
Gidelim artık. Öldük dirildik hep
Tamam, devam edebilirsin.
Neye devam edeceğim ki? Konu, konu kendisi yapmış arkadaşlar. Bugün şey nasıl makyaj makyaj <laughs> Evet.
Abi her şeyi böyle çekecek misin sen?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu da düşünsene beş sene sonra falan üniversiteden mezun olurken izliyorsun.
Ne kadar gerizekalıymışız deyip kendime söverim muhtemelen.
Evet, ne yapmış? Tonik. <laughs> Her şeyi böyle göstermem. Neyse ben de sileyim. Bak hala kalıntılar duruyor.
Nasıl yaptın, neyle yaptın? Anlat bakalım.
Suyu kaynattım, sonra yeni kurutulmuş nane koydum, bir de kekik.
Ben, ben de öyle dedim.
Hiçbirimizin yüzünü almıyor, farkındasın değil mi?
Var ama yetecek mi?
Eğer ay şakarsam düşer ama o. Düşmedi.
Hareket çekerdim ama bugün ikinci hareket çekme isteği.
Bir daha aklınızda bulunsun. Bir hafta önceden her zaman. Söyledim zaten. Üç gün önceden hatta.
Tarak ver bana.
Böyle pasta yapmayı nereden öğrendin? <laughs> Babandan.
Ya oğlum yüzümüzü çekmiyorsun.
Dilara.
Kabullen artık şunu.
Sel <laughs> Salak karı.
Yok. Dokunmayın, girmeyin lütfen.
Salak.
Yani öyle şeye girişmeyin.
Ya saçımı yapamadılar ya.
Ama içinize boş yapın.
Ben yapacağım sana, sen bana bırak.
Tabii ki de alabilirim.
Tamam mı?
Ortasına başka bir yere dokunmayın.
Ama ilk önce elbiseni giymen lazım çünkü saçın sönecek. Saçın sönecek. Saçım söner. Salak karı. Salak. Evde kim var lan?
Anne, annesi.
Annem. Ha, annemin balkonu değil mi lan? Ne çıktı?
Kahve yapmaya gitti.
Ya kendimi şey gibi hissediyorum sizin yanınızda. Fransız gibi. Arada Arapça konuşuyorum.
Bebeğim saçı e, şeyini giyer misin?
Aa, şeyimi.
E, elbiseni.
Şey. Dünyada çılgın ararsan biri sensin biri ben. Ama artık delilik yok. Beni sen tut, seni ben. Dünyaymış, bırak dönsün dursun.
Sabredince hiç böyle ermiyorsun.
Şarkıyı unuttum. Böyle. Şarkıyı unuttum.
Hasta baby.
Yıkıla yıkıla gezip dolaşalım.
Gezip dolaşalım. Ağzına sıçayım. Aa, dolaşmayalım arkadaşlar. Özüme sözüme döndüm.
Doğru yanlışı gördüm.
Doğru yanlışı gördüm. Ah can çıkmamış yerinden. Aslan gibi geri döndüm. Özüme sözüme döndüm. Abi.
Dönüşte nasıl yapacaksınız?
Dönüş.
Yok artık buraya dönüyor.
Peki.
Murat niye acele ediyor?
Bugün agalarla tahliye oluyoruz.
Ver aşkım.
Agalarla tahliye oluyoruz. Ah. Şey mi neyse.
Düşünsene diplomayı vermiyorlarmış. Çekeceğim.
Bu nasıl professionallık ya? Ya sen adamın dibi misin acaba? Ha? Ha?
Kameraman.
Kameraman.
Gel sen de kepte kalın mı?
Agalarla tahliye, agalarla tahliye. <laughs> Agalarla tahliye.
Aşkım hadi lütfen bak, zor kafamda durdurttum, düşecek.
Bu bir drama arkadaşlar.
Tamam şeyini de çek şimdi.
Ya bu adamın dibi
Pelerini de çek.
Niye yerde sürtünüyorsun?
dibi.
Dilara elbisen siyah.
Can çekiştik kaldık bir adım yürümüyor.
Nerene, nerene. Arkaya şeye edite çok iş çıkmasın diye arkaya ben fon müzik koydum. Nasıl? Nerere, nerere. Aga şurada ne keserdik lan? Şu basketbol şeyin potasının dili olsa da konuşsa. Değil mi? Şu, şu pota hakkında konuşmak ister misin Dilancığım?
Buraya bunun için geldik.
Siz
İlayda'nın buradan bir düşüşü vardı arkadaşlar.
benim şuraya bir yapışışım, yapışışım.
Yerden kazıyarak çıkardık İlayda'yı.
<laughs> Hayır ben ondan bahsetmiştim ama neyse. Ya saçım başım her yerim dağılmış ortak ya. Üzülmek.
Bakar mısın?
Nasıl giy... Biz şey yapmadık. Ben de çıkıyorum. Üzülmek.
Ben
Üzülmek. Duygusal. Bir daha gelmeyeceğiz buraya.
şöyle koymayı planlıyorum.
Bekliyoruz. Neyse bana da malzeme çıktı. <laughs>
Bana malzeme çıktı diyor.
Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala. Açın ya. Açlıktan ölüyorum. Açın açın. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Biz hala bekliyoruz. Bayağı oturduk bekliyoruz yani.
Acım ben, acım.
Tansiyonu düştü kızın açlıktan. <laughs>
Zerda hadi.
Ne yapsan ne yapsan? Ha?
Ya üf ya. Çık dışarı çık. Çık şuradan.
O bile şok.
Vallahi kırparım.
Ağlayacağım arkadaşlar gerçekten.
Bakacağız. İki dakika ben Yani ben çok şey.
Şu an şuraya bayılmak üzereyim.
Geçen gün şuraya yapıştırmış geziyor.
Ay çok güzel çıkıyor.
Ben de böyle gezeyim. Dilara.
Dırırım. Ya. Dırırım, dırırım, rım.
Alın birer tane.
Dur alalım aşkım, bekle.
Yapma ya. Durma yok.
Garip gelecek ona demek.
Niye?
Ne bileyim.
Al Dilara'cığım. Canım bebeğim, çiçeğim.
Ya.
Böceğim.
Her şey için teşekkür ederiz.
Dilara'm. Hayatım Dilara'm. Canım bebeğim. Canım bebeğim Dilara'm hayatım. Diyoruz rating. Kelebeğe bakın nereye takmış. Gerizekalı çıkartma takmış orasını. Niye kapattınız şarkıyı?
Çerçeveletmesin. Bir şey söyleyeceğim.
Kapatmadık abi.
Çerçeve, çerçeveletip mi getirsin, çerçeveletmeden mi fotoğrafları? Çerçeveletmeden getirsin.
Çerçeve etmezsin abi. Bence de gerek yok.
Çerçeveletmeden çıkartırsın.
Evde bir sürü boş çerçeve var. Koyarım birini.
Her birimize iki tane olacak. Bir otururken bir ayakta.
Hı hı. Tamam.
Hı, tamam. Eve gidince de bu fotoğrafları hepimize atarız.
Harbi artık. İşte Harbiye'yi artık memleketim gibi hissediyorum. Çok alıştım.
Burada daha çok kötü anılarım oldu ya.
Ne kötüsü ya.
Gerçi son iki yıl hariç, son iki yıl hariç.
Güzeldi. Güzeldi. Son iki yıl haricinde diyorsun da zaten son sene gitmedik ki.
Benden.
Sen elini elimden çekmemek için diğer elini mi yaptın?
Yani sizin çocuk havaalanının caddesinde. Görüşürüz abiye. Çocuğun arabası gözlük dolu.
Video. Biliyorsun değil mi?
Fotoğraf sandım ilk önce, ondan poz verdim. <laughs> Bugünü de atlattık.